Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Android Teyp yedi inç Android Teyp nasıl bağlanır, nasıl montaj yapılır, elektrik bağlantısı daha doğrusu nasıl olur, kablo bağlantılarını anlatacağım inşallah. Elektrik soketimiz bu. Elektrik ve hoparlör çıkışları bu. Bizim burada dikkat edeceğimiz en önemli konulardan bir tanesi elektrik. Elektrik bağlantısı. O yüzden siyahı da bulayım. Elektrikte bizim kullanacağımız dört tane kablo var. Sarı, e, sarıyı bağlarken arkadaşlar, bazı arkadaşlar sarı ile kırmızıyı birbirine bağlıyor. Sürekli elektriğe bağlıyor. <clears throat> Bu da akünün sürekli bitmesine neden oluyor. Günlük kullanımlarda herhangi bir sıkıntı olmuyor ama e, haftada bir aracı kullananlar için sıkıntı oluyor. Aküyü bitiriyor teyip. Aküyü bitirmemesi için şöyle yapmamız gerekiyor. Sarıyı sürekli elektrik, arabadan gelen kabloda sürekli elektrik olan bir kabloya bağlıyoruz. Kırmızıyı da e, kontaktan gelen kabloya bağlıyoruz. Burada kırmızıyla birlikte bağlayacağımız bir tane I L L kablosu var. Üzerinde I L L yazıyor. Bazılarında e, L E D lamp yazar. L E D lambası diye. O da arkadaşlar bu dokunmatiğin yan tarafında bulunan, sol tarafında bulunan e, ses tuşu, işte menü tuşu, açıp kapatma tuşlarının ışığının yanması için. Bunu arkadaşlar e, kırmızı ile birlikte bağlıyoruz. Kırmızı ile birlikte kontağa bağlıyoruz. E, kontağı kapattığımız zaman e, bundan da elektrik kesiliyor turuncu kablodan. Aküyü böylece bitirmemiş, bitirmemiş oluyoruz. Bir de siyah kablo var. Bu da siyah kablo genelde bütün araçlarda aynıdır, değişmez. Siyah kablo da eksi olarak bağlıyoruz. Ee, araçtaki kabloları ayırmak için size bir pratik bilgi verebilirim. Ee, kabloları ayırmak için bir tane led lamba alın elinize. İki ucuna e, led lambanın iki ucuna şey bağlayın. Kablo bağlayın. Bantlayın ya da lehim yapabiliyorsanız lehim yapın. Sonra e, ampulün üstünde yazar hangisi artı hangisi eksi olduğu. Zaten artı eksi ters, bağ, ters bağlandığı zaman yanmaz. Oradan e, kablolara değdirerek şeyi yapabilirsiniz, bulabilirsiniz. Hangisinin artı hangisinin eksi olduğunu e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada bizim kullanacağımız hoparlör çıkışları var. <clears throat> E, hoparlör çıkışları da şöyle arkadaşlar. Hepsi her bütün teyplerde aynıdır, değişmez. İki renk bir hoparlör oluyor. İşte iki beyaz bir hoparlör, işte iki mor bir hoparlör, iki yeşil bir hoparlör. Ee, bir de ne vardı? İki gri bir hoparlör oluyor. Şurada bir de back var. Back da arkadaşlar e, pembe, pink. E, bu da e, geri görüş kamera tetikleyicisi. Arkadan gelen kabloyu tetikleyiciyi bu kabloya bağlanıyor. Bir de e, anten kablosu var. Bunu genelde arkadaşlar e, şeye kullanıyorlar. E, amfi tetikleyicisi olarak kullanıyorlar. Bazı Android teyplerde şöyle bir sıkıntı oluyor. E, <clears throat> yazılımdan dolayı radyoya geçtiği zaman e, buraya elektrik veriyor. O zaman amfiyi açıyor. Radyodan çıktığın zaman elektriği kapatıyor. Sonra amfi devreye girmiyor. Geçen bir müşterimizden öyle bir şikayet gelmişti. Benim anlatacaklarım elektrik şeyle ilgili bu, bu kadar. Burada iki tane e, flash bellek çıkışı var. U S B çıkışı var. Teybin arkasına takabiliyoruz. Zaten e, bütün soketlerin yeri farklıdır. Hiçbir soket başka bir yere, ters yere olmaz. Burada G P R S anteni var. Bunu da buraya takıyoruz. Bir de burada normal e, radyo anteninin girişi var. Antenimizi de buraya takıyoruz. Bir de burada hmm, geri görüş kamerası çıkışı var. Sonra amfi çıkışı var. Amfi çıkışı, video çıkışı, ayrıyeten video şeyi. Ondan sonra iki adet de montaj braketimiz var. dört adet de montaj cıvatamız var. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, başka sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.